Daha markete gidiyor. Efendime söyleyeyim, alışveriş merkezine gidiyor. Bakın arkadaşlar, dünyada en fazla para getiren mesleklerden bir tanesi influencerlıktır. Bu Zaha influencer olmuş.
Allah Allah.
Galatasaray futbolcu değil, influencer transfer etmiş.
Allah Allah.
Tabii ya, bunun başka açıklaması var mı? Herif bir gidiyor.
Seninle karşılaştı mı TikTok'ta?
TikTok değil abi, influencer şey yapıyor. Mesela sen bugün motorcuyu atmışsın Instagram'dan. Demek ki indirdin motoru bedava. Ya bu paylaşmışım. Bu influencerlık işte.
He.
Ha, Zaha influencer olmuş. Kimse kusura bakmasın. Adam o kadar rahat ki yani Zaha kadar rahatını ben görmedim. Şampiyonlar Ligi kurası çekiliyor. Hayırlı olsun. VIP'den geçmiş böyle şeyi çekiyor. Başkan çekiyor, kurayı çekiyor falan. Zaha bunlar seni ilgilendirmiyor ki. Sen akşam yemeğini nerede yiyeceğini konuş kanka. Antrenman yaptığın yok. Bu adam madem sakat değildi. Özür dilerim, hazır değildi. Bu adama neden ilk maçta görev verildi gelir gelmez? Patara kütere adamı oynattınız. Değil mi? Bunu sormak lazım.
Sordum.
Böyle bir şey yok yani. Böyle kimse kusura bakmasın.